Onların hepsi boş çıkıyor. Niye siliyorsun oğlum sen dosyaları, ne yapıyorsun? Böyle yapacaksın. Benim mahalleden sırtımda çıkardığım adamı kim aldı lan sorguya? Ha? Kim aldı oğlum?
Kim? Ne?
Ne dokunuyorsun oğlum benim adamıma konuşturabilecekmiş gibi?
Oğlum ne diyorsun sen ya? Ne adamı? Benim haberim bile yok. Ama ne güzel işte bir adam bulmuşsun. Tabii ki de sen sorguya çekeceksin. Zaten merak etme. Benim başka çözümlerim var Ekrem için.
Metocuğum, bu yapmadıysa kim yaptı oğlum?
Komiserim.
Ne komiserim oğlum? Kim aldı?
Ben. Ben aldırdım canım adamı. Sana da haber uçurdum ki koşa koşa mesaiye gelesin diye. Bak, geldin mi? Geldin.
Hadi iş başına muhteşem ikili diyorsunuz yani müdürüm.
Ne diyorsun oğlum lan sen? Yok öyle bir ikili.
Var. Var efendim öyle bir ikili. 300 polisin 5 günde anca girebileceği mahalleye dün girmişsiniz. Aferin. Sen öğreneceğini öğrenmişsin. Ekrem kızını evlendirecekmiş, kendi de orada olacakmış. Güzel. Sen de sorgulayacağımız adamı paketlemiş almışsın. Şimdi 48 saat içinde bu olayı çözüyorsunuz.
Amirim ben zaten çözüyorum. Yani şimdi gereksiz iş gücü kaybı, ayak bağı.
Bak amirim, hop. Yazı tura atalım. Kazanan işi alsın.
Çok güzel fikir bu. Gerçekten. Yani sanki amirim İstanbul'da başka suç yokmuş gibi ikimiz aynı suça yani ne gerek var?
Sen sabah kahvaltısını şu kadarcık hazır kekle yapan adam. Devletin senin aklına ihtiyacı mı var oğlum?
Ben sabah yumurta yedim. Yani konuşabilirim.
Aferin. Sen akıllı bir çocuksun, bu yüzden ilk teklifimi sana yapacağım.
Ne teklifi?
Aslında ben ikinizi de bir arada tutacak formülü biliyorum.
Yok öyle bir formül amirim.
Sen sus.
Peki.
MKC dinle. Eğer bununla bir yıl daha çalışırsan sonunda beyin olacaksın.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Ama bu beyin meselesi çok ciddi ve önemli bir görev. Onu seninle gizli baş başa konuşmamız lazım.
Benim için ne düşündünüz amirim?
O gittikten sonra yanına kimse gelmeyecek. Artık tek tabanca olacaksın.
Çalışırız.
Ben bunu bir düşüneyim.
<laughs> O düşünsün, ben ondan sonra düşünürüm.
Tabii canım. İkiniz de bol bol düşünün. Nasıl olsa vaktimiz var. Lan gidin sorgulayın şu Ekrem'in adamını. 15 saat oldu. Herifin de ağzından tek kelime alamadık be. Niye? Çünkü bu ayı herifi patakladığı için. Bundan sonra ben birimimde böyle zorbalıklar istemiyorum.
Emredersiniz müdürüm.
Bir dakika amirim. Ben bunu istemiyorum. Yani bu benim için yok. Artık ben Asiye ile çalışmak istiyorum. Benim yardımcım Asiye olsun lütfen.
Hayır. Gitmem ki. Ben burada kalıp kendimi affettireceğim size.
Bana bak, bana bak. Senin öbür gözünü morartırım, anladın mı?
Volkan, sen bundan sonra benimle kalacaksın.
Emredersiniz müdürüm.
Evet, hadi. E hadi!
Amirim, buna anahtar vermeyin ama anahtar. Değil mi lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.